Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir sürü bugün sizlerle gördüğünüz bir V S atacağız, evet. Yine çok güzel bir ekiple, yeni bir ekiple muhteşem bir V S atacağız. Hazırsınız, videomuza başlayalım. E- ekibimize yepyeni kişiler geldi arkadaşlar. T R K'si de geldi. Seyfullah geldi, Anıl geldi, Sapboy geldi. Yani ekibimize siz de katılabilirsiniz. Abone olun, like atın. Ee, yorumlara yazın, ben de katılabilir miyim filan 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 deyin. Ben de kabul edebilirim bazılarınızı. Yani ikisi de V S atacağım. Yani iyi olanlarla kabul edeceğim ve onlarla V S atacağız, evet. Hazırız, yavaştan videomuza son başlayalım. iki ve iki. Gel bakayım. Go. Ya me sing you sing you I mean what? Yummy wo I see you. Bizim adama sıktım bu ara. Üf, çok iyiyiz aga. Aga, aga çok iyi. You may sing you sing you sing you I mean wo. Yummy we I see you sing you I mean wo. Yeah yeah. Wazoni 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 wo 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 wo. gamestartmt pes etmez, bu maç bitmez. Z Z mezoni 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 wo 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 wo. Ami ve asimu singu gami ve wo. Oy, bir sıfır yendi. Sıkıntı yok ama hatalıydım. Bayağı hatam var. Bizimkisi bir de bize vurdu. Hemen ikinci tura geç. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hakemimiz de var. Hazırsanız videomuza başlayalım. Hızlı bir şekilde hemen, hemen buraları bir kapatalım. Herkes yerini alsın. Go'ladık direkt. Evet arkadaşlar, ya Allah ya bismillah. Bütün gücümüzle dalıyoruz. Ya me sing you sing you ama ve ami ve isimu simu. Birincisi G G mi diyecektik? Oo. O son anda. Bir, bir G G çok iyi, çok iyi aga. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Abi kazmayın bak, bizi öl- öldürebilirsiniz. Çok tehlikeli bu ara. Alacağız. Hadi gençler, hadi gençler. Bütün varlığımızı or- ortaya koyuyoruz. Hadi be. G G Mis kazandık. Çok iyi, hızlı bir şekilde hemen devam edelim. Şimdi Same diyelim. Same gel, bir de sen de Same yapalım, bekle. Hemen başlayalım arkadaşlar. Sing you sing you see me I'm Yummy be I see me see me I'm right. You will sing you sing. Aga.
Arkadan vurdular, gördünüz mü? Ping var. Boş ver, saymıyorum. Zaten önemli olan bizim kazan. Arkadaşlar zaten benim amacım ona win vermekti. Çünkü bunun win'i biraz azdı arkadaşımızın win'i. O yüzden ona win kasmaya çalışıyorum. T R K S'de dört yüz iki yüz bir zırh alması için ona win kasıyorum. Evet, yani win kasmamız şart. bir bir yeniyoruz. Evet, ne oldu? Yani sana benim için fazla önemli değil. Zaten e, birçoğunuz da biliyorsunuzdur. Takıntım olanları win verdiğim var yani ya da V S atıyorum. Mesela arkadaşımıza bilerekten de ölebiliyorum. <laughs> Gerçekten şaka maka. Çünkü öyle yaptığını üzülüyorlar. Ben de ölüyor. Onlar e, öldürür <laughs> seviniyorlar. Çünkü öyle gerçekten. Yani hemen başlayalım hızlıca. Evet arkadaşlar hızlı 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 bir şekilde başlayalım da aga ben vurmayı unuttum ya. Ben de diyorum ki ne eksik? Aga bizimkisi en büyük Allah Fener'i yolla Galatasaray'a. Tamam tamam. Şaka yaptım bu ara. Yani biz, bizim okuldaki bir çocuk söylüyordu. Aga, aga çok iyi vuruyoruz. Kapa kapa. İç devam. Sing you, sing you, sing you. I'm your I'm your see you, see you. I'm your I sing you, sing you, sing you. I'm your. Hadi be. Hadi be aga kazmak yoktu. G G H. Ben kazandık. Esu. iki bir. Evet arkadaşlar iki bir. Son hakem iki bir. Evet arkadaşlar hızlı bir şekilde başlayalım. Bizimkiler de ne oldu? Aniden daldı, eli elimi de iç, içittiler ya. Oğlum kaçmak yok. Ya, yine de öleceksin. Kazandık. Su! Evet arkadaşlar maçımız hızlı bir şekilde başlıyor. Oy bayağı vurdular ha. Ya, yanlış mı hata? Abi hiç hiç vuramadım mı ben ya? Aga ağlayacağım. Şaka maka ben hiç vuramadım aga ya. Gerçekten. Hadi oğlum. Üf, cana bak be. Oğlum minner misin ya? Minnerlik yapma. Bot bot iş yapıyorsunuz ya. Ben seni ne yapayım? Bot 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 iş yapma ya. Kendi çukuruna kendin düşersin kardeşim. Pikachu kuku çu. G U G G dört bir. Bu hiç bitmez. gamestartmt gücü adına. dört bir. Bir dakika bana helimi.
<laughs> dört bir. See you, see you, see you. I'm in right. Yami wo, I see you, see you. Yami wo. See ya. Vezoni, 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 wo, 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 wo. Sad boy, hile yapma oğluşum. Yo, yo. Sad boy, kazma yok dedim ben sana, ne diyeceğim daha daha. Ne yapıyorsun sad boy, kendi tuzağına düşersin. Öyle. Gamestartmt bitmez bu maç, bitmez. G G milletin aklını alırız biz Gamestart. Hakem. Hakemi vuruyor. Hakem V S. Hakem V S gel. Hakem V S. Yo yo. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hop bam hop bam. Uy, hakemi de aldık ya. Amiga mi ya ya mi mi ya. Mis. Evet, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizimkiler yine kendi kendine dılıyor. Bir, bir sıkıntıları var bizimkilerin. Kesinlikle bir sıkıntılı bizimkiler. Ar- ar- arkadaşlar çocuk G G. Aga! Aga be. Güneş bizimkisinde arkadaşlar. Üf Seyfullah ne yapıyorsun ya? <laughs> Abi A F K mısın? Ne yapıyorsun? Takımı çökertecek. Aga adamı kes. Hadi oğlum. Ömer'in canını çok azalttım da kendi kendime aşağı attım ya. Hadi kesersin koçum. Haydi koçum. Her şey seninle. Haydi kesersin Seyfullah. Yo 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 yo. Öldü ya. Bu, bu son tur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi golaya hemen ne uğraşacağız agacılar böyle. Aga oyunu taktiğini biliyorum be. Videoyu yavaştan bitirelim. Videoyu bitirelim hızlı bir şekilde. Arkadaşlar yavaştan videonun sonuna gelelim. Daha çok bu tarz video isterseniz kanalımıza abone ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Benimle kalın da ilk, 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 ilk bunu trolleyeyim de böyle. Hoşçakalın. Bay bay. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın asla. Hoşçakalın. Bay bay.